Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar Dead by Daylight oynuyoruz arkadaşlar. Kanalımızın ilk videosu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, <clears throat> gördüğünüz gibi arkadaşlar yanımda arkadaşım var arkadaşlar. Ee, arkadaşım konuş bakayım arkadaşlara.
Evet arkadaşlar, bugün porn.
Evet arkadaşlar, kendisi çok şerefsiz bir insandır. Çok severim onu ama şerefsiz ama yine de adamın dibidir. Evet arkadaşlar, kanalımızın ilk videosu olarak arkadaşlar. Oha, yine erkek oldu, karı oldu, neyse arkadaşlar. Devam edelim biz videomuza. Bölme lan videoyu. Evet arkadaşlar, kanalımızın ilk videosu olarak arkadaşlar Dead by Daylight oynamayı planladık arkadaşlar. Yarın da Allah nasip ederse tabii ya da akşam. Akşam da bir tane daha video atmayı planlıyoruz arkadaşlar. O da Valorant Gaming. Valorant'ta bir Valorant'ta bir T R, T R sunucusunda anam anamız elden gitmeden bir round geçirmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izninizle videoya başlayalım. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, kaydı duraklat şey başlattım sanıyordum. Başlatmamışım arkadaşlar. Katilimiz Çete, oyunu bilenler için. Bilmeyenler varsa çıksın gitsin yanımdan.
โอเคละ
Neyse
Ben bilmiyorum.
เอา ไงต่อละดี
arkadaşlar. Şöyle bir gidelim bismillah. Neredesin lan?
Ben çıkayım mı? Kanka ben yukarıda kasa açıyorum.
Yok sen çıkma, sen bilmiyor musun devi? Kasa mı açıyorsun?
Ha, kasa.
Gel ben açacağım sana, bekle ben sana açacağım kasayı.
Brawl Stars mega kutu açılımı yapıyorum. Kes sen Brawl Stars mega kutu açılımı ben yapıyorum.
Ar arkadaşlar katil geliyor arkadaşlar. Nerede arkadaşlar katil?
Ha, katil sola bakarsan görürsün.
Oğlum katil geliyor. Katil burada kanka, katil burada.
<laughs> Akşam burada burada.
Kanka ben jen, jen, ben jen yapmaya gidiyorum.
Akşam burada burada.
Jen, jen yapmama yardım etmezsen sikerim o kıllı götünü.
Peki ben
Gel.
ben şu an seni ne yapıyorum? otuz birmiş. Kanka jeneratörüme boş alıyorum.
Arkadaşlar gör. Hayır.
Geliyor.
Arkadaşlar salak. Hop. Evet arkadaşlar. Ananı. <laughs> Oğlum atlayabiliyor muydu?
Siz kime çektirsiniz? <laughs>
Oğlum atlayabiliyormuş ya. Ananı.
Evet oğlum tabii atlayabiliyor.
Aa soktu.
Bana geliyor.
Oğlum lan benim üzerimde bir şey çıktı kanka. Bardo bar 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 şey amına.
Eee şey sol tık bas, sol tık bas, sol tık bas kendine.
Ama burada kendine müdahale et.
Bas bas bas, hiçbir şey olmaz.
Kendime niye müdahale ediyorum oğlum ben?
Çünkü sen mouse.
Arkadaşlar güzelim bu arada gördüğünüz gibi. Oğlum bu piç ya bu lan.
Ama gelme buraya. Aa.
Nasıl? Ha. Yemeği yedim mi ondan?
Biraz jeneratörler yap. Ee, arkadaşlar bu arada e, ya ben zengin olduğum için ya benim tabii karakterim paralı. Yani Leon'um ben.
Benim de karakterim paralı kanka.
Tabii Brawl Stars'taki Leon'um ben.
Kanka Brawl Stars'taki Leon'muş benim. Burayı keselim.
Ama katil bey.
Bu katil bey.
Hop! Katilim üç yüz altmış.
Katil bey acıyın bana.
Kaç.
Tamam kanka ben iyileştim. Şunu bırak biz al bismillah.
Ay! Fake'e bak aman.
Ne oldu?
Allah'ım yardım edin bana. Kanka.
Arkadaşlar ben bir şey daha yapıp öyle geliyorum hemen hemen geliyorum bir saniye.
Kanka yanıma gel kanka.
Arkadaşlar ge geliyor bak gördüğünüz gibi şurada. Gel gel. Arkadaşlar bu bıçağı elinden alırsa büyük ihtimal götten yiyeceğim emin.
Bıldır bıldır oynuyor. <laughs>
<laughs> Geliyor. Sikim geliyor. Gel.
O adam dörtlü jen var burada amına.
Aa salak. Fuck you. Gel gel gel. Gel oğlum.
Ya ben paylaş.
Kapattım.
Neredesin oğlum sen?
Arkadaşlar bu salak beni kandırmaya çalışıyor. Tabi bok kanarım ben.
Bekle ben seni arayacağım.
Salak mıyım oğlum ben?
Evet.
E bıraktı bu beni.
Ee, utandı senden.
Neyse arkadaşlar, bugün de namımızı yürütüyoruz arkadaşlar.
Sen beni bir yıllasana ya.
Herkes korkuyor bizden amına.
Sen beni yılla çocuğu.
Siktir lan.
Amına kodumun katil.
Tamam gel, acıdım sana hadi. Bul beni.
<laughs> Killa çektim, killa çektim.
Yok gelmeyeceğim.
Bu dolaba bakarsan ananın amını görürsün bak.
Kanka bekle, zenci yapayım.
Bekle şu an.
Shut up be kanka.
Arkanda.
Hamile insanlar geliyor şu an yanıma.
<laughs> Hamile insanlar geliyor. <laughs> Kadın sürücü.
Amına koyayım ya.
Kadın sürücü.
Of arkadaşlar.
Şaka.
<laughs> Kadın sürücüyle alakalı.
Linç. Kanka katil kadın sürücü. Sinirlenmiş. Bizi bıçaklıyor da diyecek.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Kadın sürücü arkadaşımıza öyle.
Sülük. Annesi pis çocuk.
Sürükle. <laughs> Sürükle orası. Oğlum siz bu kilo şekli paleti ne ara yediniz amına?
Ah atlı ah. Geliyor, geliyor. La bu paleti kırıyormuş.
Yanıyor, yanıyor.
Koşuyor.
Allah. Ben yaraydım.
Ah, önümde palet var. Gelme orospu. A anneannesi pis çocuk.
Onun koşu var değil mi lan, sen onu biliyorsun.
Gelme lan. Oğlum bu. Koşunca mı?
Kanka Arap atı değil mi?
Ananı.
Arap atı gibi değil mi lan koşuyor?
Kanka çok fena Hüseyin Bolt'a dönüşüyor oğlum bu ne?
<laughs>
Bu nasıl bir hız? Piçe bak ya. Ha. İyileşti. Arkadaşlar boş yere palet indirirsem bana bir öpücük atacaksınız. İndirdim. <laughs>
Yeterim bak ha senin o anını oğlum.
Gel gel.
Bak boş boşuna paleti indirme seni var ya burada.
Sana ne amına koyayım canım.
Oğlum bak Killer Shack'teki jeneratörüm var ya alırım kanka.
Sordun mu bana? Killer çekti jeneratörü sana gitsin gelse de.
Kafana atarım. Yok kanka kafana atarım. Bitti bu arada burada işlerimiz.
Kafama. Bak yine geldi, bunu sikerme. Aa ben, ben hiç asılmamışım lan, ben bir kere asıldım sanıyorum.
Olabilir. Yani izin verilebilir. Normal bir şey. Ananı sikeyim.
Arkadaşlar şöyle.
Ama siz niye <laughs> burada yarrağı yiyorsunuz gibi bir şey?
Şöyle ne kadar güzel bir kızım değil mi ya? Heal'lıyor beni. Heal'layan isten oğlum senin ananı bırak. Bırak. Köpek.
Fatih kesin yok burada.
<laughs> Geliyor geliyor geliyor.
Siz neredesiniz? Aa dur bekle sizi gördüm.
Hop ananı ya.
Geliyorum.
Bir comeback atayım dedim. Alma elini alma. Al salak almadı. Kanka bir yılla yılla adamı kovalıyor, adamı kovalıyor. Salak adamı kovalıyor.
Ya kapış yani.
Elle. Aa yıllıyormuş. Kanka blok, kanka blok. Nereye gidiyorsun blok? Salak oraya mı gidiyor sence?
Kapa lan.
Ya bloklasan daha işime yarardın.
Sen mal mısın kankam benim? Hani ben yaralıyım ya.
İki kişi salak gibi bu adamın peşinden koşuyorsunuz, öleceksiniz amına.
Kaç saattir? O, kanka oraya bu arada yetişirse senin ananı var ya.
Şu an hiçbir yanlış yapmadım. Ananı. Neyse. Acıdım.
Salak mı?
Tamam kanka.
Ne kadar iyi arkadaşlarım var benim ya.
Bak şimdi bir anda arkasını dönecek. Dönmedi, hadi gel gidelim.
Salağa bak ya amına beni şey neydi amına askıdan çıkarttığı yerde beni yıllamaya çalışıyor. Gel yılla, gel oluşum.
Gel. Gel buraya sikeyim seni.
Tek sıra halinde.
Oo.
Salak geçemiyor yıllamak için.
Allah'ın ağzına.
Tek sıra halinde. Sakin olun. Yine huyama. Aferin benim oğullarıma.
Beni de yıllayın.
Hadi ben görüşürüz.
Kaç saattir yıllanamıyorum. Amına koy.
Oh.
Yılla artık sikeceğim bak ha senin o anan.
Canım istedi.
Oğlum şu yeni gelen sikinden var lan.
Ya arkadaşım şuna baksana götü ananı.
<laughs> Senin götün niye lan böyle?
Pardon kanka elimi kaydı. Geliyor mu? Oha oğlum jenler ne ara bitti? Neyse bir sik yapmadan rahat kazandım. Ah buradaymış. Hop. Çok iyiyim oğlum. Ben neyim ya? Bu oyunu bırakmam lazım benim. Oynayamıyorum çünkü. <laughs> Arkamda vallahi arkamda vallahi Kur'an'ım arkamda. Hop salak. M bir e oğlum bu M bir uzun basmayı bilmiyor herhalde amına. Şöyle. Ya ananı yapamadım ya kanka, yardım etsenize. Help me. Ananı sikim bir daha söyle beni. Kanka bir daha söyle. Sikim yerlersen.
Ananın amını sikeyim kaç. Neredesin sen? Ya ananın amına koyayım tamam.
K G N T kullanayım mı ne diyorsun? Aa gel kullanamayacağım.
Yok.
Gel gel siktir et.
Adam seni mi kempliyor?
Campliyor mu? Camp.
Allah bilir.
Camp, campliyor, campliyor. Yok evet orospu çocuğu beni campliyor.
Evet kanka jumplı.
E niye bu barda olmuyor? Campliyor beni.
Kanka hani şu an son yerde. Son şeyde olduğun için o
Köpek bak beni bir campliyor. Aa adam.
vur bana, tamam.
Thank you.
Ben öleceğim. Kaç kaç kaç. Bu adam beni almazsa ya biraz. Kaç.
Brrr, brrr. <laughs> Adama taşak geçiyor amına koy.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Kaçmayacağım ben seni bırakmadan.
Ne? Ben nasıl öldüm?
Orospu çocuğu seni bırakırsam. Nasıl lan geberdi mi direkt?
Ben nasıl öldüm? Hile. Kesin hile bak.
Dur saklanacağım şurada.
<laughs> Amına koyayım ya çöp ettik oyunu.
Çocuğu gelir şimdi yer beni.
Oğlum benim şey... Kanka campliyor campliyor oğlum. Kurtarmamız lazım. Kanka bak şöyle boşluk gel bakan yapalım.
Orospu çocuğu. Ona al, onu alması lazım.
Kanka bak beni dinle.
Onu almazsa yarar.
Kanka bak şöyle bir eşeklik bak yapalım kanka. Ee, bu kız gelsin kanka, tamam mı?
E piç. Be.
<laughs> Orası çocuk.
Ha yok lan kovalamıyorum. Bak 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 piçe bak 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 piçe bak.
Keşke ben koşsaydım.
Gel gel.
Geliyor.
Aa bak gel dedim geliyor. Ananı sikim. Diğer tarafta.
Gel. Oğlum öleceğim buradan beni. Tamam kaç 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 gel.
Pipi koş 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 koş.
Koş.
Kaç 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 kaç. Kapı neredeydi? Ha. Yılak öyle gidelim. Bu salak orada.
İyi.
<laughs> Fuck you.
Ya ne yılı amına koyayım gel.
De gel gel gel. Ekstra oğlum iki yüz tam puanı verse bile işim yok.
Ne yapıyorsun? Orospu çocuğu gelsene.
Gel gel yıllayak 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 yıllayak. Yılla gel.
Dostum gelsene buraya orospu çocuğu.
Anasını.
Heh, yılan lan.
Gel gel al ağzına. Ohoho.
Kanka kanka sen mal mısın?
Bak buradan bakınca direkt yiyorsun benim.
Ya.
Direkt beni yiyorsun şu an. Gel gel kurtarak öyle gidelim ya.
Ayağına bakıyorum.
Siktir et, bir şey olmaz.
Kanka ayağına bakıyorum, ayağına.
Diskal. Senin adam. Bu sefer de ben seninkini yiyorum.
Allah cezanı.
Neyse kanka ya. Of. Aman.
Geliyor ya buraya. Geliyor gibi sanırım.
Kim geliyor? Oğlum altta battım, bir şeye bakıyoruz. Gel gel.
<laughs> Vuramadı da. Hop.
Aa ya niye kaçtım ben?
Beklesene, ben biraz buna taşak geçeceğim.
Ya geçme oğlum oğlum kaç hemen ya. Diğer rounda geçecek. Birazdan Escape'de Together gireriz.
Vur bana baby. Hadi ben gidiyorum. Allah'a emanet. Oho.
Sakalak ya.
Amucuk.
Tamam.
Amucuk.
Ez easy game yazsaydı keşke.
Neyse G G kardeşim.
S E E E A C Game Guys.
G G. Sikerim. Sikerim. Orospu çocuğu ya.
Arada.
<laughs>
Başlat.
Sen niye o sesi bu kadar fazla amına koyayım?
Ha?
Yok bir şey.
Kardeş sen benim bir yayından çıksana lan, emrediyorum sana.
Ay, yarram ya.
Niye?
Öyle. Çünkü öyle gerek.
Senin olan. Ha?
Öyle gerek diyorum öyle.
Ne alaka? Oo, amcamız da varmış. Kasap teyzemiz de varmış. Tam kadro. Kadroyu kes. Küçük mü? Ne küçük mü?
Pipiniz küçük mü?
Ni? Katil kim? Katil sen, sence kim? Sence kim? Sence kim?
Ben katil dedem.
Bence doktor. İzle bak, hile var bende. Ya ananı Kanekiymiş.
Ne derim ben? Dedem demedim mi?
Senin deden Kaneki mi?
İşte. Evet.
Nasıl?
<laughs> Evet.
Ey Kaneki'yi geçen bir saplamışım.
Ya, dedem işte bu haritayı kanka sevmiyor.
Uyanamadı bir de. Uyanamadı bir de deden.
Kanka dedem bu haritayı sevmiyor biliyor musun?
Dedene bir so...
Ya siktir et de.
Dedem beni hatırlıyor mu? Dedem beni hatırlıyor mu? Sor bakayım, hatırlamıyorsa zamanında iyi sokmuşum demek ki.
Dedem şu an kanka, kanka dedem bana da saldırıyor, sus.
<laughs> Deden sana niye saldırıyor ama <laughs> deden seni unuttu herhalde.
Dedem az.
Kanka sen bu... Sen ilk dehayı aldığın zaman burada benim anamı s... Hatırlıyorsun değil mi kanka? Deha ile beni burada domaltıyordun sen. Neyse sen neredesin bakalım. Seni bulalım bir.
Ama üst katta bir tane tuvaletteyim.
Vallahi değil mi? Anne i. A a e i. Gel gel. Amına kodum. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Ananı s- Gel lan gel amına kodu.
Hop salak. Koş koş koş. Gelme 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 gelme. Pesimden geli. Pesimden geli.
Bak gel. Bak gel lan. İstedim bak buna koyayım bak.
Hoppanı.
Oğlum burada niye jeneratörü?
Çocuğu ya. Senin o.
Hello guys.
Hele bu.
I am I am Cristiano.
Kanka yardım et. Kanka önünde önünde blokla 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 blok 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 blok.
Blak blak blak. Yani sen bulup bulup diyorsun, hatırlar mısın?
Açılıp açılıp.
Ya sen beni ya oradan ya ya ya. Met Kaya'nın ya zenci götü.
Ya ya nasıl görüyorsun ya?
Ananın amı zenci götü ya. Hadi kanka Allah'a emanet. Gayet.
Ya niye kurtarmıyorsun lan beni? Eğimsiz insan sen.
Ölürdüm ki. Gel de şurada bir ağzını vereyim ya ben senin, gel gel. Gel gel gel.
Ağzına vereyim derken damage yiyip ölürsen sana taşak geçerim şimdi. Ay gel gel siktirin gidin bırakın.
Hadi siktirin gidin burada. <laughs> Ya siz nasıl bir eziksiniz ya. Ya ezik orospu çocuğu seni.
Timing'i atarsa sikerim ben aslında.
<laughs> Patladım. Aa, yardım.
Patladım mı ne oldu lan göt.
Ananı sikeyim ya. E, kurtarın beni, kurtarın beni sikerim.
Yıllayın, yıllayın dostlar.
Orospu çocuk hani ki. Yıllayın yıllayın dostlar.
Yılla! Salağa bak ya.
<laughs>
Sigarasına götüne soktum o moru.
Seni sikerim bu arada.
Neyse dur geliyorum yanına.
O karakter Left four Dead'den bir dede, bunu biliyor musun?
Left four Dead'ine sıçayım seni.
Ananı sikeyim. <laughs> Kanka üçünüz peki niye şu an beni kurtarmıyor?
Ha bak aynı yere mi atmış sen?
Oğlum siktirin gidin lan şuradan.
Gel selamun aleyküm. Ben kurtaracağım, ben kurtaracağım, ben kurtaracağım.
Oğlum şuradan siktirin gidin.
Ben kurtaracağım.
Ya siktirin gidin oğlum.
Oo.
Üçünüz siz niye buradasınız? Ana koyayım.
Canımızı istiyorum sana da.
Ya ananızı sikeyim oğlum ya.
Karşılama.
Siktirin gidin şurada.
Gel lan gel köpek.
Jen yapın, jen yapın amına.
Adama gel gel diyorum, öldürecek şimdi.
Ya siktirin gidin, kurtarmaya gelmeyeceğim.
Gelme. Gelme.
Abi.
Abi geliyor ama geliyor ya geliyor. Geldi mi de geliyor ama. Onu sik ben ne yaptım?
Sence adam ne yapacak <laughs> orospunun çocuğu?
Bakayım orada mı hala?
Bu arada ananı sikeyim ben senin, haberin olsun. Yani öyle bir info da vermek istedim.
Orada mı lan hala?
Katil üst katta mı?
Info mu? Seni vereceğim infonun anasını sikeyim.
Katil üst katta mı?
Bilmiyorum. Aşağıya katta.
Ananın a ne?
Aşağı katta yerlere pas bastı.
Ananı sikeyim, benim yanımda çok korktum.
Ayaklarım yükü aşağı. Oğlum niye hiç can yok? Ha buldum bir tane.
Oros harbi kanka niye hiçbir yerde can?
Komutanım o kaç tane yerden kaçmaya çalışıyoruz, can çıkmadı. Neyse çıktı ama bana bir tane ağla.
Kanka ben öldüm. Haberin olsun.
Sen adamın omzunda omzunu alıyorsun sen adamın. Kurtarmaya geleyim mi cam yapayım?
Seni kurtaran anasını ben de.
<laughs> Öldüm ya.
Bak lan.
Anayın amını sikeyim.
Sen bir daha bayılırsan öleceksin. Biliyor muydun bunu?
Sen. Oha bilmiyordum biliyor musun?
Tamam bir kere daha ölürsen bu arada ölmüş oluyor.
Ben bunu bilmiyordum ha bu arada. Sen bunu biliyor muydun?
Ben biliyorum. Oğlum oyunu ben elli bin yıldan beri oynuyorum.
Oo.
Ama o işte on beş yaşındayım.
Aynen kanka. Kesinlikle oynadım, ben sana öğretmedim.
on beş yaşındayım, elli beş yıldır oynuyorum.
<laughs> Kanka oyna tabii ki dedim, ben sana öğretmedim. Hani kendim buldum.
Hı hı.
Ve bin dokuz yüz doksan sekizde değil mi indirdim bu oyunu?
Hı hı.
İyi kaya.
Hı hı.
Hadi bakayım ben burada satıyorum.
Ne? Döven mi lan seni?
Allah satıyorum ben.
Neyi? Neyse arkadaşlar bekleyin, biz biraz bir jen yapalım.
Kanka zaten bir, bir tane bile jem bitirememişiz ama koyayım ya.
Biz biraz bir jen yapalım arkadaşlar. Ondan sonra geleceğim hemen.
Aa, pipi.
Allah'a emanet. Kill kasmaya devam et dostum, tamam mı? Piç ya, öldürttü beni.
Biliyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tersten gördüm. Neyse boş ver onu.
Sen beni izle, beni izle, beni izle.
Şimdi geriye de Mahmutcan kardeşimiz kaldı, onu biz yiyelim.
<laughs> Ananı sikerim.
Tek ben ölmüşüm ama. Şansımı balını.
Burada burada.
Bakalım arkadaşlar. Otizmli ticaretçi ne yapıyor?
Heh, tamam burada.
Otizm ticaretçisi ne yapıyor acaba? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hilesi var.
Oğlum benim niye kargam var aman koyayım?
Karga yedi seni.
Kargaları sikeyim bari. Ya hiç mi ya jeneratörü yok ya? Ha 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 ha.
Bir tane diğerleri son iki şey yapıyor herhalde. Yok yapmıyormuş köpekten.
Yok oğlum yapmıyorlar.
Yapıyordu az önce.
Bilmiyorum neyse.
Hızlı bitir kanka hadi ya.
Dostum sen shut up ya.
Çok sıkıcı.
Bak sen bu hareketi yapabiliyor musun? O baba.
Onu nasıl yapıyorsun lan?
Babalar sadece bilir dostum. Babalar sözünü tutarmış bu arada.
Hayır söyle söyle.
Bak böyle o baba.
Nasıl yapıyorsun işte?
Bak sadece S'ye basılı tut ve A D A D.
Ha.
Bu çok toksik bir emoji ha bu. Ya bu toksik, bu çok toksik bir hareket. Bunu yaparsan pornoma gidiyorsun. Neyse gelsene ya, bari öleyim de ben. Son loopumu atayım ben. Gelsene buraya. Oğlum ben aslında saklanayım ya, ne diyorsun? Bu orası.
Hmm.
<clears throat>
Saklanmamaya kimse şey yapamaz şimdi. Diğer de lan bok yaparsın bir taklit sadece.
İşte saklanayım diyorum ya.
Bir kişiyle şey yapamazsınız oğlum, boş ver, siktir direkt jen jen.
Saklanayım diyorum ya oğlum işte öyle.
Jen ara jen.
Amına kodum ne jeni arayayım. Kanka yapamayacağız ki jeni arayayım.
Gidiyoruz mu?
Hani en azından hani şu bizim diğer kızın.
Bizim diğer kız ne yapıyor?
Bak kanka kafamda.
Diğer kız da katil oğlum zaten.
Nasıl?
Hı.
Tamam zaten burada.
Diğer kızın orada katil. Hatta direkt onda amına kovalamıyor da orada.
Oğlum jeneratör yapamam ki. Ha, benim de şu an burada. Üst katta, üst katta, üst katta, üst katta. Allah siz kitap pezevenk. Gel gel gel. Görmedi.
Mal işte.
Bekle ya. Ya neyse ben öleyim. Bu son atalım. Gel buraya.
Kanka koşacak üzerine.
Zaten olayı bu değil mi?
O anlamda mı dedim sana?
Bay bay. Ya ben şuradaki paleti harcayacağım ben mesela. Neden? Çünkü canımı... Aa ben sikeyim, burada palet yokmuş. Aa, daracık.
Oho, Radiant.
Ben bu okul alanını sikeyim, tamam mı kanka? Bok gibi alanı var. Merhaba. Amına ya. Kanka bir şey diyeceğim. Ben niye böyle şeylerdeyken bok konuş?
A
Aynen öyle. Ama bok gibi oynadım lan. Çünkü bok gibi bir spottaydım. O yüzden bok gibi oynadım.
Öyle mi olmuş kanka?
Ciddiyim oğlum, bok gibi bir spottaydım.
Okey kanka tamam.
Ciddiyim oğlum, bok gibi spottaydım.
Öyle mi olmuş diyorum tamam.
Ananın amındayım kanka, tamam mı? Hadi şimdi istersen.
Neyse benim bir yayına gir bekle. Evet arkadaşlar hemen geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar bir tek başıma katil gireyim dedim.
Oğlum bence bunu oynama kanka, farklı.
Şimdi beni izleyecek bu çocuk. Pipi denen şahıs. Konuş bak.
Ananı sikeyim.
Sağ ol. Evet arkadaşlar şimdi bir katil oynayayım. Hemen maç bulsun. Hemen geliyorum. Kesin.
Bence bu kadar.
Evet arkadaşlar turumuz başladı. Hadi bismillah. Az çok biliyorum katil. Taşak geçmeyin lütfen oynayamazsam. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu sefer buna hiçbir şey, hiçbir şey demeyeceğim. Bakalım oynayabilecek mi?
Çok da isteyen oldu ya sanki ya bak.
Siktir.
Neyse arkadaşlar bu ne? O çiçek. Evet arkadaşlar.
Biraz can kontrol yap.
Cellat kalsın. Sana ne oğlum? Aha. Buna kodumun köpekleri. Bak gördün mü kanka ne kadar deli insan. Ha bu kadar güzel.
Aa, satıyor bu. Sanırım.
Nerede? Senin de burada olduğunu bilmiyorum sanma lan göt. Allah.
Niye orada bir mallık yaptın?
Şöyle. Lan. Ne oldu? Tamam geberteceğim.
Boş ver lan kanka, şu öldürdüğüne git.
Ya siktir oradan hoş ver. Aa! Sen gelme benimle. Kır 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 şunu. <laughs> Kır şunu. Emir veriyorum. <laughs> Al şunu bakalım. Aa! Sen sen bir sikim yapma bana.
Konuşsana lan.
Olur. Bekle. Bu kalsın burada ya. Bunu ben geberteceğim bunu. Gebersin ama oğlum şey. Bana mı geç? Bak bak bak. Aa bak burada sana bak burada sana. Ne gidebilir miyim? Tamam. Cellat açıldı mı arkadaş? Ne oldu lan? Tamam beraber. Kaçmıyor işte. E adam buna koyayım ya. Takılıp durdum burada. Tamam sen. Tamam bundan olsun. Lan. Nasıl çıkacağım ben? Nasıl siktir? Aa!
Sen o yukarı çıkmayı bilmiyorum ama neyse.
Ha, bunu da çok
Ya kanka ya oğlum sen niye onu... Ah be.
Lan onu nasıl çıkacağım ya?
Orada sana iyi bir kontrol.
Yok mu basacak ya? Hayır. Zannettim. Ama gelmedi.
Bakın bakın. Bakın. Çıkacağım birazdan. Aa ikisi. Oğlum ben düşürmüşüm lan birisini oğlum iki komple. Can patlatalım değil mi? Neredesin? Bak. Şuradan ses geldi. Bak izle. Üstün Valorant yet yetkilisi olduğum için. Şaka tabii ki de. Bak bak.
Sen
Şu jeni yapıyorlar. Yok o bak o jeni yapmıyorlar kanka, gördün mü? Dediğim gibi çıkıyor işte. Hı. Karta çıktı yerden. Baba üstün üstün yetki şey üstün zekamla hop. Aferin bak ne kadar zeki. Tamam. Selamünaleyküm. Gel gel. Salak. Kanka ikisi pire bunların. İki kişi pire. Nereye gidiyor? Ah ah ah! Piç. Çok zaman kaybettim. Çok zaman kaybettim. Aa! Unuttum. Ya oğlum anan. Al salak. Ha, arkadaşını blokladı. Senin de ananı sikeceğim, gel lan buraya. Bak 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 piçe bak.
Fanboy yalamak istiyorum.
Palet save açacak.
Fanboy.
Hı, tamam seni alayım o zaman. Ne? Gel gel. Gel gel Johnny Sins gibi koş. Hmm. Ben sana vereceğim ki abi. Patlattın sen benim kanka. Bak o piç de girdi ama.
Nasıl? Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, ne kadar zorluyorum ya. Neyse arkadaşlar, salaklar bize, ben bunu sona doğru geleyim, öyle devam ettireceğim arkadaşlar, bir dakika. Neyse arkadaşlar, son piç kaçtı. Neyse. Arkadaşlar şimdi diğer videoyu da açacağım. Neydi? Şimdi de birazdan Valorant oynayacağız arkadaşımla. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Birazdan videoya geçiyorum. Hadi Allah'a emanet. Bir dakika.